Daha önemli şeyler de var. Tabii önümüzdeki 2 saat hariç şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Maç başladı. Can sıkıcı bir durum. Valverde takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Teknik direktörleri tarafından savunma profesörü olarak anılan Tony Adams karşımızda. Gerçekten çok tecrübeli bir savunmacı ve lider.
Oyuncu olarak sahip olduğu bilindik özellikler zaten...
Kaleyi deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Fernando Torres topu kapıyor. Nuno Mendes. Erling Haaland aldı topu. Mbappe. Şut geldi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Dönüp geri at. Son vuruş. Gol!
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Gol. Marcó en el minuto 12 el dorsal
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez.
24.
Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Evet, net bir şekilde faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Tony Adams uzaklaştırıyor. Zorlu bir mücadele oldu. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Kylian Mbappe savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi. Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları.
Tehlikeli bir vuruş. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Valverde kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Erling Haaland aldı topu.
Ara pas deniyor. Eden Hazard. Vites yükseltiyor. Top boşta. Bakalım hangi takımla iyi yolladı.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu
Mbappe! Yazık oldu ama denemeye değerdi.
akrobatik bir deneme izledik. Yani muhtemelen en iyi seçeneği buydu ama kolay rövaşata yoktur.
Ve ileri oynadı. Ağır baskı meyvelerini verdi. Valverde serbest vuruş kullanacak. Lionel Messi topu aldı. Sağ kanada oynadı. Erling Haaland aldı topu. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Foden. Yani bu da bir seçenek. Caicedo. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Arda Güler. Pas yerini bulamadı. Erling Haaland aldı topu. Nuno Mendes. İlerliyor. Orta fırsatı. Takımını kurtarmayı başardı. Topu bekletmeden geri aldılar. Phil Foden şimdi tam da istediği yerde. Düdük çaldı. Faul. Evet, sarı kart geldi.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Foden! Ve top ortada. Ve orta geldi. Ve uzaklaştırılıyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Rakibini geçmeyi başarabilecek mi? Erling Haaland aldı topu. Messi.
Habrá un minuto de descuento.
Aradan gönderiyor.
Fernando Torres. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Madrid oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu. Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Madrid attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. İkinci yarıda birlikteyiz. Şu an Fernando Torres. Top ağlarda. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler.
¡Gol! Marcó en el minuto 49 el dorsal 8, Fernando Torres.
Takdiri hak ediyorlar.
İşler epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafı...
Eden Hazard. Ah! Direğin yanından geçiyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Fernando Torres. Valverde. Erling Haaland şimdi. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Pedri ayağını koyuyor. Kylian Mbappe aldı topu. Müdahale hiç gecikmedi. Caicedo.
Madrid gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Camavinga. Geçmeyi başarıyor. Fernando Torres içeri sürmeyi deneyebilir. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Eden Hazard ezili rakibiyle karşı uzaktan denedi. Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Flamengo için güzel bir karşı atak şansı. Bitirebilir mi? Bir şans daha. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
En el minuto 63, el dorsal 19.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Camavinga fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Haaland ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Valverde tehdit yaratmaya çalışıyor. Offside tuzağından sıyrıldı. Haaland çok dikkatli. Hedefini bulamadı. Top Lionel Messi'de. İşte şans. İnanılmaz bir durum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
İleriye doğru. Lionel Messi'de top. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Araya girdi. Güzel hamle. Ve müdahale geliyor. Eden Hazard. Madrid kontratak yapabilir. Lionel Messi topu aldı. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Tony Adams. Arda Güler. Uzaklardan deniyor. Neredeyse 4 oluyordu.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Chalobah. Caicedo. Lionel Messi topu aldı. Etrafında kimse yok. Resmen havada durdu. Kafa denedi ama olmadı.
Sola doğru bir top. Güzel yakaladı. Madrid galibiyete gitgide yaklaşıyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Geçmeyi başardı. Kylian Mbappe hızlanıyor. Ve top kontrolden çıkıyor. Direkt vuruyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Oyun süresinin son 5 dakikası. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Taç atışı gelecek. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Arda Güler şu ana kadar bir gol pası verdi. Alexander Arnold. Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Habrá 3 minutos de descuento.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Maç sona eriyor. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı.